Arkadaşlar öncelikle şunu yakalamamız lazım. Kenar, açı, kenar. Buradaki üçgenle şuradaki üçgen birbirine benzer. Yine kenar, açı, kenar. Şimdi kenar açı kenar benzerliğinden 9'un 6'ya oranı, 9'un 6'ya oranı eşittir. Burada açının karşısında x var. Burada açının karşısında 12 var. X'in 12'ye oranına eşit olacak. Şuradan bir içler dışlar çarpımı yaparsam 6x eşittir 9 tane 12. 6'ya böl, 6'ya böl, 2, x eşittir 18 gelecek. Arkadaşlar buraya alfa dersek ADE üçgeni benzer oluyor. Bakın ADE. Kenar açı kenar bağıntısından dolayı ADE üçgeni ACB üçgenine benzer oluyor. Yani şu onu yazalım önce bir. ACB. Bunlar benzer. Şimdi baktığımda küçük üçgende arkadaşlar alfanın kenarındaki, yani alfanın açının yanındaki kısa kenar 6. Büyük üçgende ABC üçgenine bakın. Alfanın kenarındaki kısa kenar 12. Küçük üçgende alfanın karşısındaki uzunluk 10. Büyük üçgende alfanın karşısındaki uzunluk x. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 6x eşittir 120 gelir. X'i buradan 20 olarak bulurum. Şimdi ABCD bir dörtgen, AB paralel CD diyor. Arkadaşlar o zaman şuraya alfa dersem burasına da alfa demek zorundayım. Şimdi burada alfanın karşısında 10 var. Burada alfanın karşısında x var. Onun x'e oranı. Alfanın kenarında arkadaşlar 8 var, 12 var. Kısa olanı 8. Büyük üçgende alfa burası. Alfanın karşısında 18 var, 12 var. Kısa olanı 12. Diğerini yazmama gerek yok. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam 8x eşittir 10 çarpı 12. Burada her iki tarafı 4'e bölersem 2x eşittir 10 çarpı 3. 2x 30 yani. X de buradan 15 olarak bulunacak. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. ABC bir üçgen, AD 3 verilmiş. EF 8 verilmiş. EF 8 arkadaşlar şurası 8. Şu uzunluk 8. Onu yazalım. BK 8. BK'da yine şu uzunluk olacak. Buraya da 8 yazalım. BD 12 verilmiş. FC 6 verilmiş. EC 9. EC şurası arkadaşlar. Onu farklı bir renkle gösterelim.
Şuradan şuraya 9 verilmiş. AF 9, o da verilmiş. Şimdi ben burada şu C açısına alfa dersem ABC ikizkenar üçgen arkadaşlar. Burası da alfa olur. Çünkü burası 15 AC uzunluğu. AB uzunluğu da 15. İkizkenarlık buradan geliyor. Şimdi DBK üçgenine baktınız. DBK üçgeni burası. Bir de FCE üçgenine baktım. Bunlar birbiriyle kenar açı kenardan benzer arkadaşlar. Daha kolaylaştırayım. Şimdi DK uzunluğu var ya, ben oraya x dedim DK uzunluğuna. FCE üçgeninde alfanın karşısında 8 var. Burada 8'in DBK üçgeninde alfanın karşısındaki x'e oranı. Yani alfanın karşısında 8 var, alfanın karşısında x var. Eşittir. Alfanın kenarlarında iki tane uzunluk var. Biri 6, biri 9. Kısa olanına oranladım. Alfanın yanındaki kısa kenarın oranı. Buradaki alfanın kenarında iki tane uzunluk var. 12, 8. Kısa olanına 8'e oranı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Alfanın karşısında 8, alfanın karşısında x, alfanın kenarındaki kısa kenar 6, alfanın kenarındaki kısa kenar 8. Burada bir içler dışlar çarpımı yaptığımda 6x eşittir 64 yapıyor. X'i buradan 64 bölü 6 olarak buluyorum. Sadeleştirirsem de 32 bölü 3 gelir. Arkadaşlar öncelikle D'den E'ye bir tane doğru çekiyoruz. ABD üçgeninde burada bir tane muhteşem üçlü oluyor. Çünkü D'den E'ye inilen doğru parçası AB doğrusunu iki eşit parçaya bölmüş. O halde muhteşem üçlü var. Yani ben buraya A dersem burası da A, burası da A olacak. Ayrıca EBD üçgeni ikizkenar olduğundan burası 35 olacak. Buraya 55 kalıyor. Elimizde başka ne var? Şuradaki ifadelere geçelim arkadaşlar. Mesela EF'ye ben B dersem, EF dedim burası. AC 2B olur. DF'ye ben C dersem, DF burası, BC 2C olur. Şimdi burada kenar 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 bağıntısı var. Bakın burası 2A, burası 2B, burası 2C. Burada EFD üçgenine bakacak olursanız burası A, burası B, burası C. Yani EFD üçgeninde B'nin karşısındaki açı ABC üçgenindeki 2B'nin karşısındaki açıya eşit olması lazım. Burası 55 ise burası da 55 olması lazım. 35 artı x 55 ise x de buradan 20 gelecek. Şimdi DE uzunluğu BC'ye paralelmiş. Burada paralellik varsa 12'nin tamamına oranı 12'nin tamamına oranı 12 bölü 20.
Buradaki 9'un tamamına oranına eşit olmak zorunda arkadaşlar. 9'un 9 artı x'e oranına eşit olacak. İsterseniz 12 bölü 20'yi sadeleştirelim. 4'e bölelim 3, 4'e bölelim 5. 3 bölü 5 eşittir 9 bölü 9 artı x geldi. İçler dışlar çarpımı yapalım. 9 kere 5 45. 3 kere 9 27 artı 3 kere x 3x. Bunu çıkardığımda 18 eşittir 3x geliyor. X'i de burada 6 olarak buluyorum. Yine bir önceki soruda kullandığımız kuralı burada da kullanabiliriz. 10'un tamamına oranı, yani 10'un 15'e oranı. Y'nin y artı 6'ya oranına eşit. Y bölü y artı 6. 8'in x'e oranına eşit. Arkadaşlar şuralar paralel olması lazım bu kuralı kullanabilmeniz için. 10 bölü 15 2 bölü 3 yapar sadeleşirse. Şimdi baktığımızda öncelikle şu iki orantıyı kullanacak olursak pay 2, pay 8 4 ile çarpmış. O halde şurası 12 olması lazım. Bunu da 4 ile çarpması lazım. Ya da isterseniz içler dışlar çarpımı yaparsınız. 8 kere 3 24. 2 ile x'i çarparsam 2x. X'i buradan 12 bulurum. Sonra arkadaşlar şu ile şunu tekrar oranlarsam 3 çarpı y eşittir 2 çarpı y artı 6, yani 2y artı 12. 2y artı 12 diyeceğim. Bunu bu tarafa attığımda y buradan 12 gelecek. Bana x artı y'nin toplamını soruyor. X'i de y'yi de 12 bulduk. Toplamı 24. DE paralel AC demiş. Öncelikle arkadaşlar şu paralellikleri bir kullanalım. Evet, AD'ye 2 dersem ya da 2K dersem fark etmez. BD'ye 5K demem lazım. O halde buraya 5 demem lazım. İsterseniz K'lı yazalım arkadaşlar. Sonuç değişmez. BC 35 santimmiş. Bunu da şöyle diyelim. Mesela buraya x dersek burası 35 eksi x gelecek. Paralellik var. BD'nin BA'ya oranı, yani bu uzunluğun tamamına oranı. 5K bölü 7K'dan 5 bölü 7 gelecek. Eşittir x'in 35'e oranına. Çünkü buradan buraya x tamamı 35. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar 7x eşittir 35 çarpı 5 gelecek. 35 ile 7'yi sadeleştiriyorum. 5 kalıyor. X buradan 25 kalıyor. X 25 ise arkadaşlar şu kısım 10. EC'ye 10 kalıyor. Bana da EC'yi soruyor zaten.
Bakın yine DE paralel BC demiş. Şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa paralel. Ben burada AD'ye 2 dersem BD'ye 3 demek zorundayım. AD'ye 2 dedim, BD'ye 3 dedim. 2'nin 5'e oranı 8'in x'e oranına eşit diyeceğim. 2'nin tamamına oranı 8'in x'e oranı. Burada bir içler dışlar çarpımı yaparsak 2x eşittir 8 kere 5 40 yapar. X'i de buradan 20 olarak buluruz. EF paralel BC. Bu buraya paralel. FG paralel CD. Arkadaşlar bu durumda 8'in 12'ye oranı 6'nın x'e oranına eşit çıkmak zorunda. 8'in 12'ye 6'nın x'e, burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam 8x eşittir 12 çarpı 6 diyelim. Burada her tarafı 4'e bölelim. 2x eşittir. 4'e bölersem 3 çarpı 6, 2x 18, x buradan 9 olacak. EF paralel BC'ymiş. Şuraya A, şuraya B dersem şurada A'nın A artı B'ye oranı 9'un 15'e oranına eşit olması gerekiyor. A bölü A artı B eşittir 9 bölü 15. 9 bölü 15 sadeleştirirsem de arkadaşlar 3 bölü 5 geliyor. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam 5A eşittir 3A artı 3B. Bunu diğer tarafa attım. 2A eşittir 3B. Yani B 2K ise A 3K olacak. Ben buraya 3K yazdım. Buraya 2K yazdım. Artık soldaki ABC üçgeniyle işim kalmadı arkadaşlar. Şimdi CAD üçgeninde CF'nin CA'ya oranı, yani tamamına oranı 2 bölü 5. Normalde 2K bölü 5K arkadaşlar ama 2 bölü 5 yazdım artık. Buradaki 4'ün x'e oranına eşit diyeceğim. 4 bölü x. Bakın burayı 2 ile çarpmış. Burasını da 2 ile çarpmak zorunda. X buradan 10 gelecek.